Son dakika Galatasaray haberi. Türkiye Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu Galatasaraylı Mostafa Mohamed ile ilgili kararını açıkladı. Tahkim Kurulu, Galatasaraylı Mohammed'e verilen bir maçlık cezayı onadı. Mısırlı golcü futbolcu Ankaragücü ile oynanan karşılaşmada kırmızı kartla oyun dışı kalmıştı. Sarı kırmızılı takım cezanın haksız olduğunu savunarak tahkime başvurmuştu. Ancak Tahkim Kurulu P F D K'nın verdiği bir maçlık cezadan geri adım atmadı. Mısırlı golcü Galatasaray'ın yarın Sivasspor ile oynayacağı karşılaşmada görev yapamayacak. Bu arada Tahkim Kurulu, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a verilen on beş günlük hak mahrumiyeti cezasını da onadı. Türkiye Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu kararları. Galatasaray Sportif Sınai ve Ticaret Yatırım A Ş N İ N futbolcusu Mostafa Mohamed Ahmed Abdallah ile ilgili P F D K'nın sıfır beş sıfır üç, iki bin yirmi bir tarihli E, iki bin yirmi tam iki bin yirmi bir bölü yedi yüz yetmiş iki K, iki bin yirmi tam iki bin yirmi bir bölü dokuz yüz elli altı sayılı kararına itirazı incelendi. Yapılan müzakere neticesinde, Galatasaray Sportif Sınai ve Ticaret Yatırım A Ş N İ N futbolcusu Mostafa Mohamed Ahmed Abdallah hakkında müsabakada görmüş olduğu kırmızı kart nedeniyle ceza verilmemesine ilişkin talebinin incelenmesi neticesinde F D T'nin seksen altı bölü iki ve seksen altı bölü üç maddeleri uyarınca kart uygulamalarının sadece şahısta hata halinde ortadan kaldırılabileceği ve diğer hallerde hakem kararlarının bağlayıcı olduğu hususları dikkate alınarak somut olay yönünden şahısta hata hali bulunmadığından talebin reddine dair verilen Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu kararında usul ve esas bakımından bir isabetsizlik bulunmadığı anlaşıldığından talebin reddine, oy birliğiyle. Galatasaray Sportif Sınai ve Ticaret Yatırım A Ş N İ N futbolcusu Mostafa Mohamed Ahmed Abdallah'ın rakip takım futbolcusuna yönelik sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle F D T'nin otuz altı bölü bir A ve otuz beş bölü dört maddeleri uyarınca bir resmi müsabakadan men ve on üç bin T L para cezası ile cezalandırılmasında, sübut, hukuki niteleme ve cezanın tayini bakımından bir isabetsizlik bulunmadığı anlaşıldığından, başvurunun reddi ile cezanın onanmasına, oy birliğiyle. Erteleme talebinin reddine, oy birliğiyle. Ali Koç'un cezası da onandı. Fenerbahçe Futbol A Ş N İ N Başkanı Ali Yıldırım Koç ile ilgili P F D K'nın sıfır dört sıfır üç, iki bin yirmi bir tarihli E, iki bin yirmi tam iki bin yirmi bir bölü yedi yüz altmış iki K, iki bin yirmi tam iki bin yirmi bir bölü dokuz yüz kırk beş sayılı kararına itirazı incelendi. Yapılan müzakere neticesinde, Fenerbahçe Futbol A Ş N İ N Başkanı Ali Yıldırım Koç'un akredite edilmediği alanlarda bulunmasından dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle Covid on dokuz salgını nedeniyle müsabakalarda uygulanacak tedbirlere ilişkin talimatın dokuz bölü üç maddesi uyarınca ve F D T'nin on ikinci ve on üçüncü maddelerinin uygulanması suretiyle on beş gün hak mahrumiyeti ve yirmi beş bin T L para cezası ile cezalandırılmasında, sübut, hukuki niteleme ve cezanın tayini bakımından bir isabetsizlik bulunmadığı anlaşıldığından, başvurunun reddi ile cezanın onanmasına, oy birliğiyle karar verilmiştir.